Herkese selamlar dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir ve iki Temmuz bültenini değer, değerlendireceğiz. Yeniden herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Değerli dostlar, bir videoda yine iki günün bültenini değerlendireceğiz. Son olarak ne yaptık? Hemen çok geçmişe gitmeyeceğim. Sadece bir dünü söyleyip maçlarımıza da geçelim. Uzatmayacağım hatta. Kısa kısa kesmeyi düşünüyorum. Ekranlara da vereyim. Son olarak şu üç maçı değerlendirmiştik. Zaten bültende maç da yoktu. Başarılı oldu. Aynı kuponu, aynı üç maçı bir kupon olarak grubumuzda da verdik. Başarılı oldu değerli dostlar. Zaten çok da elle tutulur bir maç olmadığını o gün de söylemiştim. Ee, güzel mesaj yazanlar olmuş. Teşekkür ederim. Hiç mesaj yazmayanlar olmuş. Hani bir ne bileyim bir beğeni, bir mesaj beklerdik açıkçası. Böyle dar bültenlerde elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerden de program öncesi şöyle bir beğeni bekliyorum değerli dostlar. Lütfen beğeniler konusunda bizleri yalnız bırakmazsanız seviniriz. Geçelim dilerseniz hemen maçlarımızı, işte konuyu uzatmayacağım. Tokyo Kashiwa mücadelesi. Ee, burada arkadaşlar ben karşılıklı gol bekliyorum. Hatta yazmış mıyım notlarıma bir altmış sekiz gibi bir oranı var. Hatta bu maçın da bir bire gelirse bir birde de kalmayacağını, iki buçuk gol üstüne de taşınabileceğini düşünüyorum. Ee, ana tercihim karşılıklı gol var bir altmış sekiz oranıyla. iki buçuk gol üstüne de hemen bakalım. bir yetmiş üç gibi oran açılmış. Dileyenler bu iki tercihi de e, kuponlarında yer verebilirler. Bir sonraki mücadelem e, Vissel Kobe Sapporo karşılaşması. Burada da iki buçuk gol üstü dedim değerli dostlar. Gollü bir maç bekliyorum. Oranını da bir otuz üç. bir otuz üçte oranı varmış. E, iki buçuk gol üstüne yakın gördüğüm bir mücadele. Dileyen dostlarımız yine e, değerlendirebilir kuponlarında. Kristiansund Hot maçıyla devam ediyoruz. Bir de günün skor sorusu olacak arkadaşlar. Skor sorusunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi de e, gruplarımıza alacağız. E, sorduğumuz skor sorularını son zamanlar bilen çıkmıyor. E, skor sorumuz bu değil. Az sonra gelecek. Kristiansund Hot maçı için tercihim evin bir buçuk gol üstü yönünde. Ev sahibinden iki gol bekliyorum. Hatta ilk yarı ev sıfır buçuk gol üstü denenebilecek bir maç açıkçası. Kristiansund bu doksan dakikada bize iki gol izletir diye düşündüm. Buna da hemen bakalım, bir otuz sekiz gibi bir oran verilmiş. Dileyen dostlarımız değerlendirebilirler.
Bir sonraki karşılaşmamız ve günün skor sorusu. Değerli dostlar, Sandnes Asane mücadelesi. Ee, Sandnes Asane e, maçının skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi premium paket gruplarına, yani tüm gruplara dahil edeceğiz. Maçımıza geçelim. iki buçuk gol üstü diyeceğim. Yine değerli dostlar, e, en az üç gol çıkacağını düşünüyorum bu mücadelede. E, benim tercihim iki buçuk gol üstü. E, aynı zamanda günün skor sorusu e, mesaj bölümüne yazabilirsiniz skor cevabınızı. Bir sonraki karşılaşmam Brommapojkarna A E K Solna mücadelesi. iki üç gol bandında değerlendirdim. Değerli dostlar, genelde Brommapojkarna'da, A E K Solna'da böyle A E K Solna zaten puan, puanlar arıyor. Son haftalar iyi de gitmiyor. Böyle iki üç gol bandında kalabileceğini düşünüyorum. Belki A E K gol bulursa üzerine yatmaya çalışacaktır veya Brommapojkarna da öyle bir takım. E, neticede iki sıfır bir bir gibi bir skor çıkabilir. Bu yüzden iki üç gol bandı dedim. Buna da hemen bakalım. bir yetmiş altı oranı var. E, dileyen dostlarımız yine kuponlarında yer verebilirler. Arkadaşlar unuttuysak lütfen bir beğeni atalım videoya. Desteklerinizi bekliyorum. E, bir Temmuz gününden yine e, karşılaşmamız Malmö Sirius mücadelesi. E, Malmö, yani Sirius zor bir rakip. Zor bir rakip. İlk, ilk yarıdan skoru almaya çalışacak Malmö. Çünkü ikinci yarı bırakırsa Sirius sürpriz bir sonuçla gelebilir. Sirius'un şöyle bir huyu ahlakı var diyeyim sizlere. Ee, Sirius karşı, karşısında ilk yarı gol bulamazsanız ikinci yarı bir şekilde o maçı sizden koparıp alır veya sizden puan alır. Böyle bir takım. Malmö'de bunun bilincinde yıllardır aynı ligdeler. Burada Malmö ilk yarı skora gitmek isteyecektir. Bu yüzden gollü bir karşılaşma izleriz diye düşünüyorum. iki buçuk gol üstü dedim. Tabi dileyen dostlarımız bir ve iki buçuk gol üstünde değerlendirebilir. Biraz daha oran yükseltmek adına bir otuz üç oran verilmiş. iki buçuk gol üstüne. bir ve iki buçuk gol üstüne de yanılmıyorsam bir altmışlarda oran vardı. Dileyen dostlarımız yine değerlendirebilirler. bir Temmuz gününden son maçımız ki iki Temmuz'a geçeceğiz hemen ardından. Lahti Kuopion mücadelesi. Burada Kuopion yarı kazanır diyeceğim değerli dostlar. Herhangi bir yarıyı önde kapatır Kuopion. Buna da bir yirmi altı gibi bir oran verilmiş. Dileyen tamamlama maçı olarak da kuponlarında yer verebilir ki burada bir yirmi altı bir otuz üç açılıyor. Avrupalarda bir yetmiş bir seksenlere kadar çıkabiliyor oranlar. Tabii bizleri yurt dışından takip eden dostlarımız daha ideal halini de alabilirler. Oralarda biraz daha oran yüksek. Geçelim iki Temmuz gününe. Değerli dostlar, ilk maçım Yokohama Marinos Shonan Bellmare e, karşılaşması. Japonya'dan bir mücadele. Ben burada Yokohama'yı bir adım, hatta iki adım önde görüyorum. E, yani bir sürpriz olmazsa ev sahibinden bir galibiyet bekliyorum. Hatta ana kupona almayı düşündüğüm maçlardan bir tanesi Yokohama Marinos Bellmare mücadelesinin maç sonu biri. <clears throat> Geçelim diğer karşılaşmamıza. Brann HamKam'ı ağırlıyor. Ya burada Brann'dan bir galibiyet bekliyorum ki zaten bir on yedi miydi, bir on sekiz mi ne bir oran açılmış. Ee, muhtemelen herkes gibi ben de galibiyet bekliyorum ama e, hani bunun ne yapabiliriz, nasıl oran çıkarabiliriz? dört buçuk altında bir, dört buçuk altında bir olarak değerlendirebiliriz. Mesela bir elli yedi oranı var. Değerli dostlar, Brann'dan bir galibiyet bekliyorum. E, dört buçuk, beş, yani beş gol da çıkmaz diyorum. dört buçuk altında bir, bir elli yedi oranıyla e, dileyen dostlarımız yine kuponlarında yer verebilirler. Devam edelim diğer karşılaşmamıza. E, Djurgården Varbergs'i ağırlıyor. E, yine İsveç Ligi'nden bir karşılaşma. E, burada da yine aynı tercihe gittim. E, değerli dostlar, Djurgården'den bir galibiyet bekliyorum. Yine e, tabii ki çok bir oran verilmemiş. dört buçuk altında bir diyeceğim yine. bir otuz bir oranı var. E, dileyen dostlarımız değerlendirebilir. Tercihim dört buçuk altında maç sonu bir yönünde. Bir sonraki karşılaşmamız yine Norveç'ten bir mücadele. Bodo Glimt Molde karşılaşması. Bir derbi. Bodo Glimt müthiş başladı yani. Ee, galiba hiç mağlubiyet almadı galiba. Veya lig başında bir küçük bir puan kaybı yaşadı. Ee, sonrasında full galibiyet. Ya şimdi bir derbi. Burada favori Mo-, e, Bodo Glimt gösterilmiş ama derbilerin favorisi olmaz biliyorsunuz. Bir his, his bahsi diyebilirim. Burada sıfır iki çifte şansa bir seksen gibi oran açılmış değerli dostlar. Ee, ki dediğim gibi derbilerin favorisi olmaz. Burada en kötü ihtimalle Molde yenilmez diyeceğim. Bir his bahsi. Belki ana kupona girmez ama yapılacak ikinci bir kupona alabiliriz. bir seksen oranıyla sıfır iki çifte şans buradaki değerlendirme. Geçelim diğer karşılaşmamıza. Uruguay'a gidiyoruz. Cerro Largo, e, C A Cerro karşılaşması. Bir beraberlik bekliyorum açıkçası bu maçtan değerli dostlar. Bir beraberlik çıkabilir ama bu tercihe gitmedim. sıfır sıfır veya bir bir gibi bir beraberlik beklediğim karşılaşma. Ee, iki buçuk alt diyeceğim. Değerli dostlar, bakalım bir kırk altı gibi oran veriyor. Alternatifte de maç sonu sıfır olarak sistem kuponlarına girebilir bu karşılaşma. Ben bir sıfır sıfır bir bir gibi bir beraberlik bekliyorum. iki buçuk gol altı ana tercihim. Alternatifte de maç sonu sıfır değerlendirilir. Ve son mücadelemiz, unuttuysak beğeni atarsak sevinirim değerli dostlar. Ee, bunu sık sık hatırlatma nedenim, unutuyorsunuz. Ee, yine tercih sizin, canınız sağ olsun. Pohang Swansea ağırlıyor. Ee, bayramda biraz üşüttük, boğazımız ağrıyor. Belki sesim böyle çok canlı çıkmıyor, ölülü çıkıyor. Ben de farkındayım, kusura bakmayın.
Boğazım çok kötü. Boğazım çok kötü. Zorla konuşuyorum. Pohang, e, Swansea City, e, Güney Kore, Güney Kore Ligi'nden bu karşılaşma. Burada da maç sonu bir diyeceğim. Pohang'dan bir galibiyet bekliyorum. Hatta tek farklı bir galibiyet alabilir. bir sıfır iki bir tarzı. E, maç sonu bir dedim. Hiç altına üstüne girmedim. Buna da bir otuz gibi bir oran açılmış. Dileyen dostlarımız yine kuponlarında yer verebilirler. <coughs> Evet dostlar. E, tekrardan herkesin e, mübarek Kurban Bayramı'nı kutlarım. Ailenizle, sevdiklerimizle nice nice mutlu bayramlara da çıkmayı Rabbim nasip etsin. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.